Başbakan Çiller'in 5 yeni devlet bakanlığına kimleri atayacağı merak konusu. Ancak bir başka merak konusu da bu yeni bakanlara eski başbakanlık binasında yer bulunabilecek mi? Evet, yanlış duymadınız. Eski başbakanlık binası bakanlara dar geliyor. Zaten bir bakanın en az 5 sekreteri var. Bir de korumalar göz önüne alınırsa eski binada yeni bakanlara yer bulmak zor olacak. Eski binanın devlet bakanlıkları bölümünün sonlarına doğru köşede kalan bir iki oda ise kurtarılmış ve hemen tadilata başlanmış. Kapılardan badanasına kadar her şey yeni bakan için hazırlanıyor. Ancak yeni bakan bu odayı beğenir mi bilinmez. Belki de odasının kapısına bu kapı herkese açıktır diye yazan Azimet Köylüoğlu yeni bakanlardan birini odasına misafir alabilir.
Evet, bir çay ikram etme olanağımız yok mu?
Yeni vergi iadesi sistemi iki aşamalı. Ücretliler 1 Mayıs'tan yıl sonuna kadar topladıkları fiş ve faturaları yeni vergi iade zarfına tek tek yazacaklar ve ayın 20'sine kadar şirketlerin muhasebelerine teslim edecekler. Ama yazım eskisi gibi olmayacak. Bir takım karışıklıklar yaşanması kaçınılmaz görünüyor.
Ücretli yanlışlıkla eğitimi sağlığa, sağlığı eğitime yazdığı zaman bu kişi vergi iadesinden yararlanmayacak mı diye soru soruluyor. İnsan aklına ilk gelen sorulardan bir tanesi. Bana göre hiçbir hak kaybına uğramaz. Burada önemli olan bu 5 gruba giren belgelerin harcanmış olması ve zarfa yazılmış olması lazım. Bu gruplandırma kalkması gerekiyor.
Zarfların üzerini doldururken dikkat edilecek nokta geçmeyen faturalar ve fişler. Yakıt, ulaşım giderleri, beyaz eşya, kahverengi eşya, deterjan, sabun, şampuan, oyuncak, mobilya, halı, kilim, içki ve lüks eşyadan oluşan 44 ana kalem malın fişine devlet vergi iadesi ödemiyor. Kısaca yıllık vergi iadesinde kapsam daraltıldı. Peki ya kimler ne kadar yıllık vergi iadesi alacak? Son derece karmaşık bir hesaplamadan çıkan azami iade rakamları şöyle.
Birkaç tane örnek sordunuz. Örneğin 10 milyon net ücret alan bir kişinin yaklaşık 105 milyon lira civarında belge toplaması gerekiyor ve de 10 milyon civarında vergi iadesi alacaktır. Yine 15 milyon lira net ücret alan bir ücretlinin 160 milyon civarında belge toplaması gerekiyor. 18 milyon 300 bin liralık bir vergi iadesine hak kazanıyor. Yine 20 milyon lira net ücret alan bir ücretlinin ise 216 milyon civarında bir belge toplaması gerekiyor ve 24 milyon 700 bin lira gibi bir iade alınıyor.
Tevellüt 1948, doğum yeri Hollanda. Evet, Yalova vapuru Hollanda'da yapılmış ve aynı sene Denizcilik Bankası tarafından satın alınmış. İşte o tarihten bugüne kadar Beykoz'dan Eminönü'ne, Karaköy'den Üsküdar'a kadar Boğaz'da uğramadığı iskele kalmamış. İnsanlar ona yalnızca sabahın erken saatlerinde işine yetişmek için binmemiş. Hafta sonları sevdalıların kaçamak yeri de olmuş Yalova vapuru. Ne de olsa Çingene vapuru olarak çalışmış yıllarca. 46 yıllık hizmet tarihinde kim bilir kimlere ev sahipliği yapmış. Ta ki 25 Kasım 1993'te emekliye ayrılana kadar. Diğer arkadaşları gibi jilet olmayı beklerken bir talibi çıkmış yine denizden. Yalova vapuru 1 lira karşılığında deniz kuvvetlerine satılmış.
Restore edilerek deniz kuvvetlerinde hatırlı konukları ağırlayacak bundan sonra.
Evet, yıllarca kimleri taşımamış ki Yalova vapuru. Şimdilerde ise yeni konuklarına ev sahipliği yapacağı günü bekliyor. Rasime Hazer, Kanal D, İstanbul.
Evet, artık bu görüntülere son. Emniyet Teşkilatı toplumsal olaylarda sıkça rastladığımız bu görüntülerin tepki çekmesi üzerine daha teknik yöntemlere yöneldi. Komiser yardımcısı olarak mezun olacak akademi öğrencilerine Japonya'dan ithal edilen hocalarla Aikido spor öğretiliyor.
Sürükleyerek götürmek, taciz edecek şekilde kırıcı bağırttırarak götürmek sisteminin yerine devletin otoritesini daha şefkatli bir hale getirmek suretiyle güvenlik kuvvetlerimizin vatandaşlarımızın gözündeki olumsuz görünümü engellemek için bu sporu yaymak istiyoruz.
Evet, bundan böyle toplumsal olaylara katılacaklara bir önerimiz var. Sakın polisimize elinizi vermeyin, kolunuz birkaç yerden kırılabilir.
20 yılı aşkın bir geçmişi var Kent Orkestrası'nın. Ancak hangi siyasi parti yönetime geldiyse repertuarda ona göre değişiklikler yapmış. 12 Eylül'ün askeri kökenli belediye başkanı döneminde Harp Okulu armoni mızıkasına dönüşmüş Kent Orkestrası. Sadece marşlar çalıyormuş. Göreve Mehmet Altınsoy gelince kentteki kültür olaylarına kendi dünya görüşü doğrultusunda yön vermeye kalkmış. Bu arada en çok çalınan parçalarda ünlü oyun havası Misket ve Hüdayda olmuş. Kültür ve sanat olaylarına ağırlık verilen dönem Murat Karayalçın dönemi. Bu dönemde orkestra repertuarına pop, caz, hatta country müziğinin seçme örnekleri alındı. Kentin değişik yerlerinde hafif müzik ve caz konserleri veren Kent Orkestrası 1950 yılların büyük orkestrası Big Bandler gibi bir yapıya kavuştu. Refah Partili yeni yönetimin yıllar boyu süren bu repertuar karmaşasına elbette ki katkısı olacaktı. Öncelikle ve özellikle mehter müziğimizin seçkin örnekleri orkestranın repertuarına girdi. Gafil ne bilir neşeyi pür şevki ve gayı, Allah yoluna cenk edelim, kam alalım kam nidaları Kent Orkestrası'nı doldurdu. Yanlış anlaşılmasın, biz mehter müziğine değil, her gelen yönetimin kendi sanat anlayışını Kent Orkestrası'na empoze etmesine karşıyız. Şimdi derin bir kimlik bunalımında Kent Orkestrası. Bir yanda Yıldırım Gürses'in Fetih Marşı, bir yanda Dizzy Gillespie, Duke Ellington'ın seçme caz parçaları. Her gelenin müzik literatürüne yeni parçalar kattığı Ankara Büyükşehir Belediyesi Orkestrası bakalım selamsız bandosuna dönüşecek mi? Eğer bir yönetim değişikliği daha olursa acaba bu kez de heavy metal çaldıran olacak mı? Metin Uca, Kanal D, Ankara.